Annene çok benziyorsun.
Aldığım her nefesin sebebi sen.
Baban çok tatlı. Sadık amca.
Konuşuyor musun?
Tabii canım.
Ne diyor? Baba.
Hı. Kızım ne olur diyor, bak sana rica ediyorum artık git oraya. Git ama o, o çocuğu orada tutma yani. Tut, tut kolundan Alaçatı'da otur.
Kim o çocuk?
Senin için diyor. Senin için dedi.
Babam.
Evet Semih.
Nerede otur?
Alaçatı'da oturun diyor. Gezin tozun diyor. Münakaşaya girmesin. Bir de şunu çok fazla uzatmayacakmışsın öyle söyledi. Ben normalde seviyorum ama. Aşağıya kadar uzatmıştı. Söyle onu.
Ne? Ne?
Aşağıya kadar uzatmıştı. Söyle ona kesin. Ona kirli sakal daha çok yakışır. Ama sen bilirsin tabii. Çünkü o bana söyledi.